Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Galatasaray başkanlık seçiminde en son 9. 10. şeyi yapmış mıydık? Bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Ben de unuttum. Yapamadım arkadaşlar videolarını. Arkadaşlar hemen baktım. Ne? Biz 5. ve 6'da kalmışız en son. 18. sandık açıklandı. Biz 5-6'da kalmışız. Ben yemek arası vermiştim arkadaşlar. O yüzden çekemedim. Şimdi hemen devam ediyorum. 5-6'yı yapmışız en son. Videosunu atmışım. 7. sandıkta Dursun Özbek 80 oy alırken Eşref Hamamcıoğlu 95 oy alıyor. Dursun Özbek 8. sandıkta 91 oy alırken Eşref Hamamcıoğlu 85 oy alıyor. Dursun Özbek 9. sandıktan 65 oy alıyor. Eşref Hamamcıoğlu 64 oy alıyor. Dursun Özbek 10. sandıktan 74 oy alıyor. Eşref Hamamcıoğlu 93 oy alıyor. 11. sandıkta Dursun Özbek 81 oy alıyor. Eşref Hamamcıoğlu 70 oy alıyor. 12. sandıkta Dursun Özbek 84 oy alırken Eşref Hamamcıoğlu 98 oy alıyor. 13. sandıkta Dursun Özbek 87 oy alırken Eşref Hamamcıoğlu da 87 oy alıyor. Dursun Özbek 14. sandıkta 79 oy alıyor. Eşref Hamamcıoğlu 75 oy alıyor. Dursun Özbek 15. sandıkta 92 oy alıyor. Eşref Hamamcıoğlu 60 oy alıyor. 16. sandık Dursun Özbek 79 oy alırken Eşref Hamamcıoğlu 81 oy alıyor. 17. sandıkta Dursun Özbek 82 oy alırken Eşref Hamamcıoğlu 74 oy alıyor arkadaşlar. 18. sandıkta ise Dursun Özbek 94 oy alırken Eşref Hamamcıoğlu 80 oy alıyor. Hemen baktığımda da arkadaşlar şöyle. Bu arada Galatasaray YouTube hesabını da takip edebilirsiniz arkadaşlar.
Hayallerinizdeki işe mi başvuruyorsunuz? O halde profesyonel ve özgün bir CV.
O da orada da seçim var arkadaşlar.
İstifasında divan.
Şu anda videosunda izliyoruz. Ben hemen bakacağım. Arkadaşlar bir dakika. Kaça kaçlık bir durum var. %48'e bu arada kırmızı, %52 pusula var arkadaşlar. Açamadım ya.
1598 arkadaşlar. Eşref Hamamcıoğlu 1598, diğer Dursun Özbek de 1504 oy almış. Aradaki fark 94. Beyaz oylar hariç, onlar da bakılacak. 94 fark var. Bakalım kim kazanacak bilemiyorum ama şu anda Eşref Hamamcıoğlu, Sayın Eşref Hamamcıoğlu 94 farkla önde. Son artık 19. ve 20. Sandıklar sayılıyor şu anda. Son 6 sandık, bakalım ne olacak arkadaşlar. Son 6 sandıkta 94 farkla Eşref Hamamcıoğlu önde. Bakalım saat 9 gibi herhalde biter diye düşünüyorum. 21, 21.30 gibi biter. Birazdan Türkiye Lüksemburg maçında şeylerini gelecek. Ama o şeylerde UEFA Uluslar Ligi videolarını atamamıştım arkadaşlar. Onların da nedir yani skor yorumlarını yani 9'a kadar gelir hepsi arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.